Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'ta çok garip bir şey yapacağız. Bugün Sero'nun hesabına girip Sero'nun hesabını mükemmel bir hesap yapacağız. Ekipten Selo, zaten kivilerinden tanırsınız onu. Bugün Sero'nun hesabına girip Sero'nun hesabını hem rebirth atacağız, hem karakterini değiştireceğiz, hem eğleneceğiz. Bayağı bir şey yapacağız bugün Sero'nun hesabında. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like, kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de like butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Hemen abi o zaman hızlıca uzatmadan Sero'nun hesabına gireyim. Evet, gördüğünüz gibi bakın şu anda Sero'nun hesabındayım. Zaten arkadaki kivilerden de anlayabiliyorsunuz. Normalde bildiğiniz üzere Sero'nun bir sürü efektli brainrotları vardı ama o brainrotlar şu anda gör bakın burada. Çünkü bu videoda bayağı bir rebirth atacağız. Sero'nun gördüğünüz bakın sadece 8 rebirth'ü vardı. Bu videoda Sero'nun hesabını bayağı bir 13-14 rebirth yapmaya çalışacağız tabii ki de yapabilirsek. O zaman hemen hızlı bir şekilde ilk rebirth'ümüzden başlamadan önce Sero'nun şöyle bir karakterini değiştirelim bence. Çünkü artık yani hep aynı karakter, biraz değiştirelim. Kendimize özel bir şey ekleyelim. Şimdi şöyle bir avatar kısmına geldim abi. Ben ilk önce Sero'ya şöyle bir arama yerine kivi yazıp kivili bir eşya almak istiyorum. Şöyle bakalım neler var burada. Şimdi abi şurada bir tane eşya buldum. Görün bakın böyle bir simit. Sero yüzme bilmediği için bence bu kivi simidi ona bayağı bir güzel olur. Hemen abi şunu aldım 51 Robux'a. Zaten Sero'nun hesabına bir 350 Robux vesaire de attım. Yani Sero'nun Robux'unu harcamıyoruz bu videoda. Kendi Robux'umdan harcıyorum. Bunu aldık abi, hemen şöyle devam edelim. Şöyle bir tane kivi şapkası var ama bu şapka niyeyse böyle kafamın üstünde gözüküyor. Herhalde animasyondan dolayıdır diye düşünüyorum. O yüzden bu eşyayı da alacağım. Şöyle aldığımız eşyalara bakınca aa bak bu havada gözüküyor bu arada. Animasyondan dolayı değilmiş. O yüzden Sero'ya bir tane saç da ektirmemiz lazım. Çünkü bildiğiniz üzere Sero kel. Sero'ya bir saç da ektirelim hemen. Ama şöyle saç ektirmeden önce abi Sero'ya bir tane de dost alalım. Gör bakın buradaki kiviyi alacağım. Şöyle Sero'nun omzuna bir tane kivi dostu olmasın mı yani? Sero'nun da yanında bir tane dostu olsun abi. Gördüğünüz gibi aslan gibi dostu da yanında. Aha da gördüğünüz bakın şu anda hem Sero'ya bir saç ektirdik, hem de yanında böyle dostu var, bir de şapkası var, bir de üstüne simidi var. Şimdi abi Sero'ya bu takım elbise bence yakışmıyor. Bence bu kıyafetleri de kivi yapalım. Ha bak bu arada şöyle bir tane set buldum. Gör bakın üstü böyle gözüküyor. Hatta şöyle üzerimize deneyelim, bence bayağı iyi oldu. Bunu bir alalım abi. Bir de bunun altı var, o da böyle gözüküyor. Hemen abi bunun altını da alalım. Şöyle bildiğiniz üzere Sero zaten bir mafya olduğu için bir tane güle de ihtiyacı var. Ama kivi karakterine biraz yakışmasa da şöyle bir gül de almış olduk. Tamamdır. Bence karakter gayet güzel oldu. Siz de bu arada bu karaktere puanlarınızı yazmayı unutmayın. Bence Sero artık bu karakteri kullansın. Ama tabii ki de büyük ihtimal Sero yaptığım bu karakteri beğenmeyecek. Ama olsun. Şöyle garip bir karakter yapmış oldum. Siz de bu arada bu karaktere puanlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman abi bildiğiniz üzere Sero'nun hesabının rebirth'ü düşüktü. 8 rebirth'ü vardı. Hemen abi hızlıca bir rebirth atalım ve Sero'nun hesabını 9. rebirth'e geçirelim. Bizden bir sonraki rebirth için Giraffe Celestre istiyor. O da görün bakın burada zaten hepsini hazırladık. Ve bizim bildiğiniz üzere geçen videoda yaptığımız tane Los Takaritos peti vardı. Bununla birlikte hem para kasacağız ve ardından rebirth'ü hızlıca atacağız zaten. Ama mesela ilerleyen rebirth'lere bayağı bir para isteyecek. O zaman ne yapacağız bilmiyorum. Hemen abi yeterince parayı topladık. Formülle benden Los Tacoritos alsın. Bir de Giraffe Celestre'yi alacağız. Bildiğiniz üzere bizden Rebirth için Giraffe Celestre'yi istiyor. Hemen onu da alalım abi ve Sero'nun hesabını artık 10. Rebirth yapmış olacağız. Herhalde 3. katı da açarız yakında. Hatta benim bildiğim bu Rebirth açılması lazım. Şöyle hemen hızlıca Rebirth'ümüzü atalım. Gördüğünüz gibi ve 3. katı da açtık Sero'nun hesabına. Şimdi yeniden para kasmaya başlayacağız. Bir sonraki Rebirth için bizden Trello Tralala ve 1 trilyon para istiyor. 1 trilyon parayı da zaten çok kolayca kasarız. Şu anda sadece beklemek gerekiyor. Ve bu Rebirth'leri attıktan sonra 1-2 Brainrot'ta çalmayı deneriz Sero'nun hesabıyla. Tabii ki de admin paralı olmadığı için daha zor olacak ama Hem de sizlere admin panelsiz birkaç taktik göstermiş olurum. Bu arada bu atılan rebirth'lerin en büyük yararı Selo için olacak. Çünkü bildiğiniz üzere Selo bir koleksiyon yapıyor. Ve artık koleksiyona sığmayan brainrotlar var. Sağ olsun takipçilerimiz bizlere bir sürü efektli brainrotlar getiriyor. İşte 5-6 efektli vesaire. Selo da bazılarını koleksiyona sığdıramıyor. O yüzden bu rebirth'ler sayesinde koleksiyon daha da büyüyecek. Ve bir sonraki videoda en gelişmiş koleksiyonu göreceksiniz. Evet ve yeterince parayı topladık. Hemen abi formül benden bu brainrot'u alsın ve Trello Tralala'yla bir sonraki rebirth'imizi atalım. Ama asıl büyük sıkıntı bizim Odin Dundun bulmamız. Çünkü bizim Odin Dundun'umuz yok. Yani onu bulamadık. Arasak bulurduk ama ben videoda çalmak istedim. Videoda abi Sero'nun hesabıyla çalmaya çalışacağız. Hemen abi buradan Trello Tralala'yla rebirth'imizi attık ve 11. rebirth'e de ulaştık. Sero'nun hesabı 8 rebirth'tü. Şu an 11. rebirth. Bu arada bu tırmanma animasyonu ne böyle ya? Bu nasıl bir animasyon? Hatta bak zıplayınca da böyle bir garip bir animasyonu var. Zaten biliyorsunuz Sero'nun garip animasyonu. Şöyle zıplıyorsunuz, ters takla vesaire atıyor karakter. O zaman abi hemen hızlıca public server'a gidelim ve brainrot çalmaya çalışalım. Aha bak burada Odin Dundun olması da güzel bir tane brainrot var. Bakalım çalabilecek miyim? Zaten bizde bu tokat da var. Bildiğiniz üzere bu tokat diğer eşyalardan çok daha güçlü. Adam direkt oyundan çıktı ya. Direkt oyundan korkup çıktılar. Şöyle bakayım çalabileceğim başka bir şey var mı da? Yani bunlar bize lazım değil. Bize en büyük ihtiyaç şu anda Odin Dundun. Şöyle server gezmeye devam edelim o zaman hemen hızlıca. Aha bu arada bak tam çıkıyordum, bir tane adamda Odin Dundun var abi bak. Tam çıkıyordum. Adam sağ olsun hemen bana Odin Dundun'u getirdi. Umarım abi. Bir dakika, sırada hiçbir eşya yok ya. Rebirth olmadığı için bu iyi eşyalar yok. O yüzden hemen hızlıca eşyaları almam lazım. Şu içeri girme eşyasını mesela alayım. Sonra ne var buradan? Vücut değiştirme var, bunu alalım abi. Adam oyundan çıktı ama ya bunları alana kadar. Aha bak yeni biri daha geldi, dur. Semi diye biri geldi. Semi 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 Semi. Bu brainrotlar bana lazım değil ama transförü turbo lazım olabilir bu arada. Bir dakika. Bunu çalalım abi, bu lazım olabilir. Hemen şöyle bir çalmayı deneyelim bakalım çalabilecek miyiz? Admin panel olmadığı için çalmamız çok daha zor. Bildiğiniz üzere ana hesabımda admin panelle çalıyordum abi. Donduruyordum, hemen alıyordum. Yani o çok kolaydı ama asıl olay abi böyle admin panel hesaplarda çalmak. Dur bakayım çalabilecek miyim? Biri buraya tuzak koydu. Hadi abi götürebilir miyim? Aha abi ne yaptı? Base'in sahibinin yaptığı taktiği gördünüz mü? Gitti tuzak koydu, sonra tuzağın üstüne gelip vücut değiştirdi. Vay akıllı vay. Bak bak bir de beni götürüyor. Nereye götürüyorsun kardeşim? Zaten bende bir şey yok ki. Burada şu anda hiçbir eşya alamıyorum çünkü param yok abi. Ben bütün paramı eşyalara bastım ve şu anda param kalmadı. Yani içeri bile giremiyorum. Dur bakayım buradan bir şeyler çalabilecek miyim? Keşke biraz daha para kasıp çıksaydım ya. Ben onu unuttum. Dur bakayım ya, belki bir şeyler çalarız şansa. Şöyle bir deneyeyim. Buraya tuzaklar koyayım abi. Ki base'in sahibi falan belki tuzağa basar. Şöyle hemen geldik abi, alabilecek miyiz bir şeyler? Dur abi direkt kapadı ki base'in sahibi ya. Vallahi admin paneli olmadan çok zor çalmak. Evet ve şöyle server'a geri girdim çünkü şu Lastok haritası alacağım. Benim biraz paraya ihtiyacım var ki eşyalar alayım. Şu anda hiçbir eşya bile alamıyorum. Eşya almadan zaten çalamazsınız. Şöyle hemen her şeyin otomatik satın almasını alacağım. Çünkü Sero'da bu eşyalar olmadığı için otomatik satın alması da kapalıydı. Şöyle şunları da açalım abi, bunlar önemli eşyalar çünkü. Hemen abi şöyle bir notu formüle geri teslim ettik. Hemen operasyona devam. Evet bak şu anda bir tane adam var. Adamla Odin Dundun yok ama rastgele bir notlar var. Yine tuzak taktiğini yapacağım. Adam şu anda nerede bilmiyorum. Şöyle bir body swap yapayım. Büyük ihtimal base'in oradadır. Aha galiba yaptım. Abi hayır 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 hayır. Ya bu kedili adammış. Yanlış adamı götürmüşüm yanlışlıkla ya. Zaten bu taktiği biliyorsunuz. Base'in arkasına gidiyorsunuz abi. Bir sürü tuzak koyuyorsunuz. Sonra ardından body swap'la yer değiştiriyorsunuz. Yani Odin Dundun bulsam direkt Robux'u açacağım ama bunları Robux'u açmaya değmez. O yüzden Odin Dundun aramaya devam edeceğim. Evet bak şu anda bir tane Odin Dundun var. Burada bir tane var ama umarım oyundan çıkmaz. Şöyle bir tuzak taktiği deneyeceğim. En kötü Robux'u açacağım. Oyundan çıkmazsa abi en kötü Robux'u açacağım.
Şöyle hatta Brainrot'u elime alayım ki oyundan çıkarsa Brainrot bende kalsın. Çünkü bazen oyundan çıkabiliyorlar. Hatta şu köşeye gidelim ki bu köşeye giderseniz abi oyundan çıkarsa direkt Brainrot sizde kalıyor. Ama galiba oyundan çıkmayacak. Oyundan çıkmaması benim için daha iyi. Eğer oyundan çıkmazsa direkt Robux'la açarım base'ini. Herhalde çıkmayacak. O yüzden şöyle bir kapıya doğru ilerleyelim. Anında şöyle kapıya doğru gidiyorum. Arkadan arkadan götürüyorum abi. Hadi hadi. Yandaki adam umarım bana vurmaz. Bak bir tane adam bana doğru geliyor. Gelemez. Aa, kız geldi ya. Bir dakika, ben bunun base'ini Robux açarım bu arada. Ben bu Brainrot'u alırım. Şu anda en büyük ihtiyacım Odin Dundun. Bir de Robux'um var yani. Harcayayım abi, ne olacak? Hemen şunu açtım abi. Hemen götürüyorum bir daha. Çabuk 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 çabuk. Kapatamaz zaten base'ini ama beni engelleyebilir. Umarım beni engellemez. Aa, nereden vurdu burada? Abi yine burada dur. Metsu attım, tamam mı? Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Şuraya bir taret koyayım. Aa, nasıl kapandı base? Niye kapandı base? Bir daha açayım mı Robux'la? Bir daha açayım mı? Dur dur dur, bekle. Odin Dundun'u almak için bir daha açacağım. Hadi abi. Hadi. Açtım Robux'la. Hadi abi gidiyoruz. Taret vursun o adama. Hadi hadi. Hadi hocam. Hadi hocam, götürüyor muyuz? Götürüyor muyuz? Taret şu an çok iş yaptı. Ama geliyor bana doğru. Hayır. Bana doğru geliyor. Hayır, vurma. Vurma. Abi yine vurdu ya. Yok, bütün Robux'lar boşa gitti bu arada. Çalamadık. Bir de oyundan çıktı ya. Ya vallahi ağlayacağım. Robux da boşa gitti. O da boşa gitti. Brainrot da alamadık. Bu nasıl iş ya? Vallahi keşke admin panelim olsa ya. Admin paneli olsa şu an adamı dondurmuştum. Oh mis, hiçbir şey yapamazdı. Aha dur, yeni bir tane adam geldi. Bu base niye böyle ışıl ışıl ama hiçbir iyi bir Brainrot yok abi? Bu nasıl bir base böyle? Ha bak mesela şu an Odin'ini bulamadım ama başka Brainrot'lar buluyorum. Ama dur, base'in sahibi beni dövecek galiba. Dur dur dur. Adama bir swap yapmam lazım ama yapamıyorum. Adam uzağa gitti. Dur şöyle koysam yapsam. Abi yanlışlıkla diğer adamla yaptım ya. Bu adam yüzünden yapamadım. Bir de ağlıyor baksana, üzülüyor. Senin yüzünden çalamadım kardeşim. Ete burada bayağıdır aramama rağmen yani Odin döndüm bulamadım. Bulduğum adamlar da işte Robux'la açtık kaçtı. Ya da oyuna girdikleri bir kaçıyor zaten herkes public server'dan. Admin paneli olmadan çalmak bayağı bir zormuş gerçekten. O yüzden bir tane takipçime ulaştım ve o bana birazdan Odin Dundun'u verecek ve Seron'un hesabına da 12. Rebirth'te atmış olacağız. Evet ve gördüğünüz gibi takipçimiz geldi. Hemen hızlıca takipçimizden Odin Dundun'u atalım. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum Odin Dundun'u bize verdiği için. Çünkü biz bulamadık abi, yani çalmaya çalıştık. Millet base'ini vesaire kapadı. Robux'la açtık yine olmadı. O yüzden yapacak bir şey yok. Mecbur takipçimizden aldık. Şimdi ise sadece para kasmak kaldı. O zaman hemen hızlıca 7 trilyon parayı kasalım ve gelelim. Evet ve sonunda 7 trilyon parayı topladık ve Odin Dundun'umuz da bu görün bakın burada hazır. Hemen hızlı bir şekilde rebirth'ümüzü atalım. Ve gördüğünüz gibi bir sonraki rebirth'imizden 35 trilyon para istiyor. Yani buna maalesef devam edemeyeceğim. Zaten 12 rebirth yaptık, bence adam olana bu kadar rebirth yeter. Zaten bildiğiniz üzere 12. rebirth'ten sonra 35 trilyon, 100 trilyon ve 500 trilyon diye gidiyor ve ben 500 trilyon rebirth'ü ana hesabımda bile atmadım yani bu şu ana kadar. Ama bir dakika, bir mesaj sesi geldi sanki. Bir dakika bir dakika. Bu ne? Sen o ne yazmış böyle? Lan hani sadece revert atacaktım bu hesap ne? Ne yaptın karakterimi, çık hesabımdan mı? Tamam çıkıyorum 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 çıkıyorum. Tamam tamam tamam. Senin da emri geldiğine göre bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.